Arkadaşlar bugün size Nerf N-Strike Elite Rough Cut'ın bir incelemesini, tanıtımını yapacağım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Rough Cut mavi değil. Ben mavisini bulamadım. O yüzden bunu aldım. Bu beyaz olanı. Mavisi yani hiçbir yerde yoktu. Direkt Rough Cut'ı buldum diye aldım. Gördüğünüz gibi silahımız böyle bir şekilde. Bu da şöyle tüfek gibidir ama önü açılmaz. Yani tüfeğe benzeri şurasıdır. Biraz altı tutmalık yeridir. Şurası namlu. Hedefe şuradan bakarsınız. Üstünde bir adet tactical rail vardır. Şuraya, şuraya, buraya, bir de şuraya galiba kemer takılıyor. Yani şöyle takarsınız. Buradan geçirsiniz, boynunuzda ateş edersiniz gibi galiba. Tactical rail. Şurada Rough Cut yazıyor zaten. Rough Cut 4 2x4. Burada da Nerf Rough Cut 2x4. Nerf. Burada da N-Strike Elite logosu falan. Şurada da. Burada da. İçinden N-Strike Elite dartlardan 6 tane çıkar. Bu sefer bu dartlardan çıkıyor yani. Başka bir dart çıkıp bu dartlardan tanıtım yapmaya gerek kalmayacak. Direkt silahımızdan bu dartlar çıkıyor. Şuraya takılır. Bu arada Rough Cut, Diatron gibi aynı anda iki dart atar ama Diatron iki disk atıyordu, bu dart atıyor. Şuraya takılıyor. Aynı anda iki tane atıyor üstten alta doğru. İsterseniz de tekli atabiliyorsunuz. Takalım hepsini. Şöyle takayım. Tam taraf oldu. Şu taraf kaldı. Tamam arkadaşlar, bütün dartları taktık. Şurayı geri çekip ileri itersiniz ve silahımız kurulur. Hedefe şuradan bakıp ateş edebilirsiniz. İsterseniz tekli ateş edersiniz. İsterseniz ikili ateş edersiniz yani. Bakın size bir tekli göstereyim yapabilirsem. Bu tekliydi. Gördüğünüz gibi tek dart attı. Şimdi diğer dartı attı. Tekrar geri çekip ileri itiyoruz. Şimdi bir ikili dart atalım. Gördüğünüz gibi aynı anda iki dart attı. Şimdi bir tekli.
Şimdi ikili. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Başka bir Nerf tanıtımında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.